Merhaba arkadaşlar, Bir Üst Kat'a hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu çok başkaydı. Yalnızlık ve tek başınalık üzerine e, bir video çekmek istiyordum. Çünkü bu konu üzerine bayağı bir kafa yormuştum. E, hayatta yalnız olmak mı, tek başına mı olmak diye. Bununla ilgili size en kısa zamanda bir video çekeceğim. Ama biraz önce böyle e, YouTube'da gezerken birine denk geldim arkadaşlar. Ve bir iki videosunu e, izledim. Sonra çok hoşuma gitti bakış açısı. Yani e, belli ki donanımlı biri, okumuş, hayat hakkında bir fikri var, e, meraklı, felsefeye meraklı, psikolojiye meraklı, kendi de böyle duygularını net ifade edebilen biri. Ve hoşuma gitti. Sonra takip ederken de başka videolarına bakarken e, böyle spiritüel konulara giydirdiği e, bir videosu denk geldi. İşte astroloji olsun, diğer kişisel gelişim konuları olsun. Sonra onu da dinledim. Biraz böyle içimden aslında ufak bir hayal kırıklığına uğradım arkadaşlar. Yani bu dertten ben biraz muzdaribim. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. En başta e, bir şeyi bilmeden ya da bir ön yargıyla bir sürü insana, yani bu konuyla ilgilenen, emek veren ve kendini bir şekilde böyle iyi hisseden, kendi yolunu, rotasını böyle belirleyen e, insanlara ne kadar doğru, ne kadar yanlış tartışılır. E, saygısızlık yapıldığını düşündüm, e, haksızlık yapıldığını düşündüm. E, hani her zaman biz ötekileştirmeden ya da e, saygısızlıktan bahsederiz ya, ama bunu kendimiz ne kadar yaptığımızın, e, hele bu belli bir e, seviyenin üstünde gözüküyorsanız, yani bu seviye derken sakın yanlış anlaşılmasın, e, daha bilinçli bir yerden konuşuyormuş gibi gelip de insanların bu konuda ön yargılı ya da direkt saldırır şekilde konuşması benim biraz ağrıma gidiyor. Bir de şöyle bir şey var, e, dünyada sekiz milyar insan varsa sekiz milyar farklı dünya var demektir arkadaşlar. sekiz milyar farklı tanrı anlayışı var, sekiz milyar sevgi anlayışı var, sekiz milyar hakikat anlayışı var. Yani hepimiz birbirimizden çok farklıyız. Zaten çıkan problemlerin hepsi de bu farklılıkları kabul etmemiz, etme, etmiyor oluşumuzdan kaynaklanmıyor mu? Yani çok özür dilerim, biraz heyecanlanıyorum çünkü bu gerçekten benim de kanayan yaram. Çünkü insanlarla e, bazen konuştuğumuzda ben de böyle bir insan değildim arkadaşlar. Yani otuz beş yaşından sonra ben hayatta evet bilimsel olarak baktım, insan yönünden baktım. Tutunacak bir şey bulamayınca ah bu kanal bana daha cazip geldi. Ve beni daha iyi bir yere taşıdı, kendime daha farklı bir yerden bakmamı sağladı. Dolayısıyla şimdi ben bana karşı çıkan birine ben nereden başlayıp anlatabilirim? Big Bang'den mi başlayayım?
Yani o kadar öğrendiğim, araştırdığım her şeyi, şu an ikna olduğum noktayı ben sana nasıl anlatabilirim? Yani eğer bir şeyi bilmiyorsak, yani yargılıyorsak daha doğrusu arkadaşlar, biraz o konu hakkında araştırma yapalım lütfen. Tamamen kendi düşüncemizle, kendi bakış açımızla karşımızdakine tüh kaka boş işlerle uğraşıyorsun demek bana biraz e, hadsiz bir davranış gibi geliyor arkadaşlar. Yani saygının temeli bu zaten. Ben hayatı belki bu şekilde tutunuyorum. Sen geldiğin noktaya bak. Yani ben iyi bir şeye hizmet ediyorsam, kendimi daha iyi bir yere taşımak istiyorsam rehberi ondan alırım. Bence okey. Sen bir felsefeciden alırsın, o da okey. Yani bir de sürekli bilimden bahsediyoruz. Tamam, ben de bilimci bir insanımdır. Tabii ki de bu çok kıymetli. Herkes araştırmalı. Ama bilim de sürekli kendini yalanlayan bir şey değil mi arkadaşlar? Yani klasik fizik kuantum fiziğiyle yıkıldı. Ve daha sonraki yıllarda nelerle tanışacağız, neleri öğreneceğiz, evrene dair nasıl şeyleri keşfedeceğiz, bunlara dair hiçbir fikrimiz yok. Ve onun için her şeye açık olmak ya da insanların ilgi alanlarına ya da hayatını anlamlandırma şekillerine birazcık daha saygı duymak, en azından anlamaya çalışmak bence çok kıymetli. Dediğim gibi bugün konu tamamen başkaydı ama bir anda böyle nedense canım yandı arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ben de otuz beş yaşına kadar bana burcu ne diye sorduklarında ya <laughs> git oradan ne burcu derdim. Ve şu an kırk bir kırk iki yaşındayım. Şu an astroloji eğitimi alıyorum. Ve gerçekten şu ana kadar öğrendiğim bilimsel, ilimsel ya da ne derseniz deyin her şeyin şöyle iç içe geçtiğini görüyorum. Yani bu benim ikna olma şeklim. Herkesin bir ikna olma şekli var. Dediğim gibi önemli olan bir şekilde hayata bağlanmak değil mi? Hepimizin bağlanma problemi yok mu? Hangimiz çok mutluyuz burada? Hepimizin bir tekamül yolculuğu var. Ve hepimiz iyi olmak istiyoruz. Ve birilerinden, bir şeylerden yardım alıyoruz. Ve lütfen bu konuda yardımı olan insanlara birazcık daha anlayış, birazcık daha saygıyla, sevgiyle yaklaşmak bence e, dünyayı gerçekten daha güzel bir yer haline getirecek. Bir kere bizi de insan yapacak. Yani zaten amacımız hepimizin insan olmayı öğrenmek değil mi? Ya da bir şekilde e, sınav dünyası dediğimiz şeyden mezuniyeti verip gitmek değil mi arkadaşlar? Onun için e, kim kendini nasıl iyi hissediyorsa, başka birine zarar vermediği sürece Yani bize ne? Size ne? Herkes bırakın nasıl mutluysa, nasıl doğru yolu buluyorsa, ilgi alanları neyse, bilmediğimiz onların olmadığını ya da doğru olmadığını göstermez. Yani e, biraz önce o bahsettiğim YouTube e, videosunda işte Freud'dan bahsediliyordu. Evet, Freud'dan bahsediliyor. Tamam, bunlar belki astrolojide başka şeyleri reddediliyor. Peki Carl Gustav Jung'dan niye bahsedilmiyor? İbn Arabi'den neden bahsedilmiyor? Ee, yıllarca bu işlerle uğraşmış insanlar sizce kafayı mı yemişlerdi? Ellerinde bir veri vardı, bir şey vardı, bir şeye dayanarak konuşuyorlardı. Ve bir şekilde onlar da rehber alınıyorsa bence alınmalı arkadaşlar. Hepimiz bir enerjiyiz. Gördüğüm duvar duvar değil, gördüğüm koltuk koltuk değil. Bütün dünya, bütün evren yaşayan bir organizma. Hepimiz bir enerjiyiz ve farklı formlardayız. Gerçekten içimizdeki o e, insan tarafı keşfedip çeşitliliği kabul edebildiğimiz zaman dünya gerçekten yaşanacak bir yer olacak. Buna ilk önce kendimizle başlayalım. Ee, ben sadece haddimi bilmeyi diliyorum arkadaşlar. Hepimizin de öğrenmesi gereken galiba şey bu. Biraz haddimizi bilelim, kendi kapımızın önüne bakalım ve yolumuza devam edelim. Hepimizin yolu bahtı açık, kısmeti bol olsun.